Helal olsun. Türkiye'de yaşanan motorcu kavgaları ve kazaları.
Büyük bir motor almam lazım. Harley Davidson almam lazım. Veya beş yüz C C üstü bir çapır. Aa, trafik var. Yok artık. Hani göstermiyordu trafik ya. Hani trafik yoktu ya. Bekle bekle. Gel buraya gel buraya gel. Lan benim ezeceğim. Bu çocuk s**k git lan. Ya ananı s**me. Siktir git. Benim ezeceğim bu çocuğu.
O siktir.
Kodumun olsun yürü silah çek koyayım. Ya ananı s**me. Siktir git. Benim ezeceğim bu çocuğu.
O sopa mı acaba lan?
Kodumun olsun yürü silah çek koyayım.
Kovalıyor da peşine veriyor.
Yakalayabiliyorsan yakala hadi. Koyayım. O çıkardığı şey neydi lan öyle? Oğlum o neydi? Taramalı makine çıkardı kodumun oğlu. Ananı ya a**ayım, erkeksiniz bilek bileğe gelin a**ayım. Niye silah çıkartıyorsun ki? Bu çocuğu niye silah çıkartıyorsun? Çok erkeksiniz ya a**ayım, çok erkeksiniz ya. Delikanlılığınız bu kadar a**ayım.
<laughs> Bazuka çekti değil mi? Ya. Bu siyah arabanın arkası cadde olduğu için geri çıkma ihtimali yok. Tamam. Amına koyayım, ben korktum lan. Taksici nerede? Niye öyle bir şey yaptın taksici abi? Görmedin mi lan?
Abi keşke aynaya baksaydın ya. Keşke aynaya baksaydın.
Bir şey yaktır la.
Yok yok bir şey yok da.
Vallahi bilmiyorum ki bu kamyonu kim getirdi bıraktı.
Yok. Yok yok bende bir şey yok.
Yok değil mi bir şey birader?
Bir dakika bekle.
Ha, yağmurlu hava ya. Baba çok tehlikeli. Yerler jilet gibi oluyor ya.
İyiyim iyiyim.
Gel beraber kaldıralım.
Ya.
Tehlikeli baba, yağmur harbi tehlikeli ya.
Evet evet lazım.
Birden gazı kökleyince herhalde atı verdi.
Ya. Elim kırık, gazı kontrol edemedim ya.
He, eli kırıkmış bak.
Acil bir yere gitmem gerekiyor bir de. Evet evet. Ekipman olmasa gitmiştim.
Allah'tan bir şey yok.
Ekipman olmasa aha.
Ayna mı gitti bir?
Biraz fırsatım olmuyor, bir de param olmuyor tabi. Balatayı değiştiremedim. Birazcık ses çıkartıyor. Abicim sağ geçme işte ya. Geri zekalı kaşar. Erkek mi kadın mı bilmiyorum ama erkek kaşarı kadının kaşarından daha beterdir demişler. Biraz makas atalım mı?
Obo.
Yemin ediyorum güzel patlıyordum ya. Allah çarpsın güzel patlıyordum. Of, ben şu an konuşursam kavga ederim. Çok temiz patlıyordum abi, sakin sakin. Ben yavaş gideceğim. Yok ya yok, bana göre değil motorlar ya. Ananı s- kalbim çıktı. Hayvan gibi kusurlusun diyor. Ne yaptın sanki anasını satayım? Bir anda atlıyor sola ya. Zaten azıcık kusurlu olmasam. Ya kusurlu olduğumu biliyorum da. O yüzden sesimi çıkarmadım. Neyse.
Aa, bakmadan öyle çıkılır mı ya, Allah Allah. Araba kullanmak öyle kolay değil. <laughs> Ne yapıyorsun abi? İyi abi, yapıştır. Allah'a emanet.
A few moments later.
<laughs> Dayıyı eziyordu amına koyayım.
Later.
Ana çarpmış lan.
Samet abi, Samet abi. <laughs> Oğlum iki saniye önce benim araba kullanmak öyle kolay değil demiş olmam peki. <laughs>
Taksim dayıya, <laughs> Taksim dayı diyor. <laughs> Harbi abi. Ama yemek ye.
Abi çok özür dilerim ya. Öz- Abi sandım. <laughs> Görmedim. Durun bir bakayım, bekleyin. Görmedim ya. Ha tamam.
Erkek olsa bu kadar incelemezsin de.
Teşekkürler.
Bir bakayım, kontrol edeyim hanımefendi, bir sıkıntı var mı ya? Lan!
Tamam. Teşekkürler.
Lan Yega! <laughs> Aha ben yazıyor amına koyayım. Sen sürüyorsun değil mi? Abi yazıyor abi. <laughs> Sen sürüyorsun değil mi? Tamam dur bakalım inceleyelim. Rraenee chat'te tüm izleyicilerime selam olsun. <laughs> Aleykümselam. Yalnız Yega. Biraz hızlı gitsen. Dur bakayım bir. Biraz hızlı gitse harbi bayağı tehlikeli girmiş adam lan. Fren yapmasam girmiştim. Sıkıntı. Onun işte orada hata yapmışsın. Orada onu kovalaman <laughs> lazımdı. Motoblogger böyle oluyor. Onu kovalayacaksın. Böyle iki yumruk atacaksın. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun falan. Orada iki yumruk mumruk. Orada var ya patlar gider kanalın.
Abla ne yapıyorsun sen ya? Of.
Abi şu olay bak, her gün ben de bizim dağ evine giderken aynı böyle bir yoldan ilerliyorum, tamam mı? Yani ama daha da büyüğünü düşün yani ana yol gibi düşünün. Sadece buradan bir e, sanayiye doğru gidiyor. Buradan da direkt şeye e, otobana doğru bağlanan bir yol. Abi ben buradan sürekli şuradan çıkıp şöyle buraya gitmem gerekiyor, tamam mı? Lan sola girerken elli kere bakıyorum bilerek. Çünkü en soldan en sağa atlayan çok oluyor.
Ablam dönüş yaparken sinyal ver. Kaza yaparız. Aman dikkat et. Oğlum baksana aynana. Manyak. Oğlum baksana aynana.
Dikkatli olmak lazım ya, tehlikeli. Ah be dayım be, ah be dayım be.
Abi gözünü seveyim ya.
Canını yedimin adamı la.
Helal olsun abi. Telefonla konuşuyorsun, önüne bakmıyorsun ya.
Makam aracı mı?
Oo baba yapmayın bunu, çok tehlikeli değil mi ya? iki yüz kırk iki ne la?
Aha, sen yine mi geldin?
Asiktir. Allah korusun.
Senden mi fırladı o ya? Bir şey geldi.
Çok tehlikeli ya.
sıfır altı plaka.
Ne dondu lan? Ne oldu lan? Alo. Arkadaşlar. Ne oldu? Ama bende hiçbir problem yok. Şu an var mı bir problem? Operada yine bir problem olabilir, evet. Bazı kişilerde oldu. Devam o zaman, okey miyiz? Düzeldiyse devam.
Yürü be koçum benim. Makam aracını nasıl gaza getirdik ama. <laughs>
Çok korkutucu bir şey.
Zevkliydi ama. Ben basıyorum, o basıyor, ben basıyorum, o basıyor arada. Sen hallettin mi? Oğlum. <laughs> Allah belanı. Ben de sen çevirdin sanıyorum böyle. Kaldır onu, kaldır, yok et. <laughs> Demek bayağı sürüklenmiş burada plaka.
Allah korumuş ha. Harbiden Allah korumuş oğlum. Bir de hızlı gidiyorlar yani. O plaka bir yere böyle bir takılsa, o teker bir altına girse, bir şey olsa var ya, deler geçer tekeri de. Harbi çok sıkıntı olur lan.
Vay arkadaş ya. Eyvah, lastik gitmiş harbiden ha.
Allah korumuş. Ne cevap veriyor?
Üstüme çıkıyordun, farkında mısın? Çıkıyordun zaten.
Çok tehlikeli hareketler ya. Vallahi yani. Abi buradan dönerken bir sinyalini ver, bir şeyini yap. En sola yanaş önce bir şey yap yani la. İleriden en kötü U çek bir şey yap. Yani bir de hani madem sola döneceğim belli, bari şuradan falan dön de buradaki adam anlasın. Sinyalin olsun, bir şeyin olsun. Hani illa ki buradan döneceksen. Ta buradan şöyle dönüyor ya. Yapacak bir şey yok adam da. Adam da kusura bakma diyor. Ne yapacağım baba, kavga mı edeceksin ya?